Evet, geldik Cimbom'un maçına. Haydi Cimbom, hadi oğlum. Evet, maç başladı. Ben şimdi şu köşeye, şuraya bir yere iki takımın da şu anki maç başlamadan önceki puan durumunu koyacağım. Bir görmek isteyenler için maç izlerken. Bu maç için skor tahminim 4-0 gibi bir skor geçiyor içimden. 2 tane Icardi atar, bir tane Kerem atar, bir tane de Mertens atar. Bugün atkılarımızı taktık. Hadi bakalım uğur getirsin bize. Haydi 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 haydi. Galibiyet serisine devam. 9. galibiyet olsun ya. Hadi. Hadi. Penaltı. Aman. Vur. Plase. Penaltı var mı orada? Ya çok basit bırakmışsın kendini ya. Hadi orada bir paslaşın lan. Hadi bakalım. İyi iyi, güzel başladık ha. İyi, çevir çevir. Aferin oğlum, böyle baskı böyle baskı. İlk 15 dakika bir gol atalım. 2 de olur. Siz bir tane atın da. Pres pres pres. Aman aman, orada hata yapmayın aman. Allah Allah. Bekler tabi, korner çünkü. Lay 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 lay. Aman. Alın oğlum şu topu adam. Lan Japon'a bak lan. Japon'dan alın topu. Şimdi 8 maçlık bir galibiyet serisi var ya. Tabi bütün takımlar Galatasaray'a ona karşı hazırlanıp geliyor. Bu seriyi biz bozarız diye gelecekler ama. Hadi yavrum Icardi. Bugün 2 tane salla şöyle. Vur. Puh, dışarı vuruyorsun ya. Oğlum ben sana geçen maç demedim mi? Sen Mertens'sin. Gerçi böyle deyince atıyorsun sen de. Hayır. Hayır. Ya bu Japon ne kadar tehlikeli ya. Lan. Japon'a bak ya. Nakashima mısın? Pakashima mısın? Bak şu Japon'u tutun. Heh. Japon başımıza bela oldu ya. Aferin oğlum. Hadi Icardi. Vur. Açı kapatmış. Açı kapanmış. Bir gol atın ya. Rahat rahat izleyelim şu maçı. Allah. Lan vur Kerem. Vur. Ah. Çok geç kaldın. Çok. Sür oğlum. Oo güzel. Faul, faul, faul yapıyorsun ya. Arkadaş ne Japonmuş bu böyle. Hay Nakajima'sına. Hay arkadaş, Japon başımıza bela oldu. İleride daha etkin olmamız lazım ya. Tamam oluyoruz da. Şu Japon'a dikkat edin. Aferin. Vur. Vur.
Bunu kaleci mi kurtardı? Oğlum kaleciye bak lan. Ya arenaya gelen kaleci devleşiyor abi. Oğlum kaleci ne çıkartmış ya. Helal olsun lan sana. Faul yok mu? Tutun Japon'u tutun. Japon arkaya kaçtı. Aferin aferin Oliveira, aferin. Faul yok mu burada ya? Yokmuş. Oliveira bak ikidir kendini yere atıyorsun. Bak bu da önemli bir pozisyon oldu. Tut topu tut. Ver, ver aşağı. Ya bugün faul faul. Lan nasıl topa müdahale o? Topa müdahale ise topu kim geçirdi? Japon'u tutun, Japon'u. Bak Japon'a bak nasıl fıldır fıldır, nasıl fıldır fıldır. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Çevir, güzel çevir. Kaç. Vur.
Kerem vurdu. Savunmadan döndü. Kerem. Gole yaklaşıyor Galatasaray Kerem'le.
Oğlum zekanı kullansan, Oliveira'ya çıkartsan geri bomboş adam. 3 kişi senin önüne yatıyor. Hadi Oliveira hadi.
Mertens havalandırdı. Bir kafa yine kaleci. İkinci hamle. Sürüyor tehlike.
Oğlum sen neymişsin ya? Abdülkerim. Of. Ben bu kaleciyi alkışlarım abi. Bu ne lan? Vallahi bravo lan kaleci. 2 tane net pozisyon çıkarttın. 2-2. Tam zamanı, tam zamanı. Lan şimdi ne tam zamanı bitti, maç bitti. İlk yarı bitti. Evet, ilk yarı bitti. Çok güzel maç oluyor. Maçtan çok keyif alıyorum. Gol atamadık. 2-0 girelim içeri dedim ama atamadık. Gol atamadık. 2 tane net pozisyon çıkarttı Antalya'nın kalecisi. Antalya'nın kalecisini tebrik edelim. Antalya'da bir Japon var, başımıza bela oldu. Anlamadım gitti arkadaş. Ona bir çözüm bulalım. İleride daha etkili olursak bu işi çözeceğiz. Bir gol dirençlerini kıracak bence. Hadi ikinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Bir gol atalım ya. Vallahi 60'a kadar bir gol atmamız lazım. Yoksa iş sıkıntı. Stres binecek sonra ya. Kerem harikasın lan. Vallahi harikasın ya. Hadi oğlum bu dakikalarda bir gol ya. Baskı geldi hadi.
Kapanıyor tekrar Kerem'e. Kerem'in ortası. Icardi'ye doğru.
Icardi! Yavrum benim.
İşte bu orta.
Oğlum ne kafa vurdu lan. Icardi! Abi.
Icardi'ye doğru pas. Icardi aldı.
Vur!
Vuruş dışarıya.
İki kaçtı, iki kaçtı. Oh. Ama 1-0'la kalmasın bu iş. Hadi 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 2 2 2 2 2 2. Oğlum bak duran toplar çok tehlikeli. Aman. Aman gözünü seveyim bak.
Soner çevirdi ortaya doğru. Kafa vuruşu topu ağlarda. Top ağlara gitti Luiz Adriano.
Ya aman dedik, aman dedik. Adam nereden vurdu, nasıl yedin ya? Hadi Kerem. Hemen karşılık verin oğlum, hemen.
Kerem döndü, içeri girdi. Sola çekti. Şimdi Icardi geriye doğru.
Savunmadan dönüyor. Sol ayağında top. Larsson dokundu ama Rashica'da top çizgiye indi. Sert gönderdi. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri. Elle oynamayı olduğu yönünde iddialar Luiz Adriano.
Durun oğlum durun, tamam dinleyecek şimdi, durun, sakin olun, sakin olun. Allah Allah, var denen bir şey var, tamam sakin olun. İtiraz etmeniz bir şey değiştirmiyor.
İşte yaşananlar.
El var ama dışarıdaki.
Pozisyon VAR'da kontrol edildi.
El ne oldu?
İncelendi ve oyunun sürmesini istedi hakem.
Tamam penaltı değil de el ne oldu? Ne anladık bu VAR'dan?
Nelson, Sacha Boey, duvar pası, Sacha Boey aldı topu, yaptı ortayı, ceza alanı bir kafa kart.
Hah. Gol! Gol be! Gol be! Gol işte bu.
Kendi kalesine.
İşte bu.
9. dakika.
Yavrum benim be.
Bambaşka bir müdahale etti ama bağlandı.
Elimizi yediniz, ne oldu şimdi? Hak yemeyeceksin ya. Gerçi Antalya ne yapsın? Hakem vermedi.
Sevinci, hüznü.
He. Oliveira! İşte şimdi hiç soğutmadan direkt 3'ü atmaya çalışın. Adamlar tak hemen buldu golü ya.
Orta geldi Nelson, ters vuruş Muslera. Nelson
Oğlum ne gol atsak aynısını atıyorlar. Kendi kalesine attı, biz de atıyorduk az daha ya. Aferin Muslera, aferin oğlum. Vallahi çok keyifli maç, çok keyifli maç.
İndirdi. Ceza alanı, gol pozisyonu Kerem. Sola çekti. Ceza alanı Icardi. Açı aradı, buldu vuruşu. Ömer'den döndü. Gözler hakemde. Bir vuruş daha dışarıya. Ve hakem penaltı.
Penaltı! Oğlum penaltıyı geçtim de o pozisyon nasıl kaçtı lan? Elden önce Icardi faul yapmadıysa penaltı da. Icardi'nin pozisyonunu gösterin bir. Ayağına basıyor mu?
Sahaya Şansalan.
Faul ya. Faul verecek.
Kararı iptal.
Doğru karar, doğru karar. Ayağına basmışım burada ya. Olsun, bizim 3'ü atmamız için penaltıya gerek yok. Atarız biz. Hadi. Hadi bastırın.
Bünyamin.
Ya dedim siz de 2-1'le girmeyelim şu son dakikalara diye.
Bırak Luiz Adriano. Adriano.
Kırmızı kart.
Ve hakem
Kırmızı kart, kırmızı kart.
kırmızı kart Luiz Adriano.
Direkt kırmızı kart. Haydi haydi. Aman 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 aman.
Alana indi. Nelson.
Aferin Nelson.
Kafayla müdahale Nelson. İkinci hamle Yunus.
Bitti.
Bir anda maç bitti. İstanbul'da lider Galatasaray puanını 45'e
Hey. Evet bitti. Güzel maç oldu. İki takımı da tebrik ediyorum. Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Vallahi maçın zevkli olmasını iki takım da sağladı. Çok keyif aldım oyundan. Kazandığımız için de çok mutluyum. Aslanlarım benim be. Galibiyet serisi 9 oluyor. Sonuç olarak Galatasaray'ımız 2, Antalyaspor 1, 3 puanı biz alıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.